Merhaba arkadaşlar. Şimdiki ben Alpay Çiçek. Şimdiki sihirbazlığın kartları üzerine olacak. Gördüğünüz üzere burada bir destem var. Şöyle açarak göstereyim. Şimdi destemi topluyorum. Toplayayım. Topladım destemi. Daha sonra şöyle açayım. Şöyle daha belli olacak şekilde açayım. Size bunu yaptıktan sonra sana açıklayacağım.
Hey anne bak buraya şey koymuş. Hey kapısı parası görecek peki.
Gördüğünüz gibi Joker Karo.
Bak bak.
Kartımı şuraya koyayım. Destemi toplayayım. Tekrar destem hala burada duruyor. Gördüğünüz gibi şuraya koyayım kapalı bir biçimde. Şimdi bana arkamda bir saniye verirseniz
Hey.
Makarnayı.
Kapı parası verecek peki.
Dikkatli olsan kim döktü bunları buraya Hamza?
gördüğünüz gibi Karo Joker. Şimdi size bunun sırrını anlatayım. Normal bir destemiz var. Fakat en sondaki kart ters dönmüş bir deste. Daha sonra şu şekilde son kart gözükmeyecek şekilde destemizi şöyle açalım masanın üstüne.
Öyle değil, kesersin öyle.
Sonda kart gözükmesin. Kartı çekelim. Buna ben bakmayayım. Şuraya bırakayım. Şöyle destemizi topladığımızda şunu şuraya destemizi topladığımızda o kart karşımızdaki kişi kartına bakarken desteği ters çeviriyoruz.
Kesme yani.
Deste böyle oluyor. Sadece en üstteki kart kapalı. Sonra kartı o karşımızdaki kişiden alıp şöyle yapıyoruz. Kapalı bir biçimde sokmuş gibi yapıyoruz. Daha sonra arkamızda bir saniye istediğimizde desteği arkamızda şu hale getireceğiz. Ve tekrar koyacağız destemizi. Açmaya başlayacağız. Kupa 6. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alpay Ç.